İşte dediğimiz Mervan bin el-Hakem ki İmam Hüseyin'in selamullahi aleyhin katlinde, şehadetinde eli olan, sözü olan, rızası olan gidiyor Abdullah bin Ömer bin Hattab, işte diyor eşim, çocuklarım, lütfen onlar için bir şey yapalım. Yani beni yakalasınlar, öldürsünler de bir şey yoktur. Hani bir şey olmaz. Kaçabilirim. Ama ailem yanımda olmaz. Peki diyor ne istiyorsun? Ömer'in oğlu Abdullah diyor ki ya sen de kalabilirler mi? Sakla şey et. Hayır diyor olmaz. Hayatta olmaz. Korkak işte. Ama olayın enteresan tarafı daha 2 sene tam geçmeden gidiyor İmam Zeynel Abidin kapısını çalıyor, kapıyı açıyor, buyur diyor. Ya diyor ben arıyorlar beni. Ben kaçmaya çalışıyorum ama ailem olamaz yani ailemden yapamam. Oğlum, kızım, işte oğullarım, kızlarım, eşim. Diyor nasıl yardım edebilirim sana? Diyor ben sana çok güveniyorum. Siz ehli beytsiniz. Sizden gaddarlık yok, hainlik yok. Senin yanında kalabilir mi? Tabii ki diyor. Sen dur diyor. Ve şeyleri alıyor, işte atları veya binecekleri alıyor, gidiyor evine ve onları kendi eşi ve çocukları gibi, yani kimsenin şeyi olmasın, şüphesi olmayacak bir şekilde evine getiriyor. Ve onlar evinde kalıyorlar ve kendilerinden daha iyi yemek, daha iyi davranıyor İmam Zeynel Abidin. İmam Zeynel Abidin selamullahi aleyh insanlıkta yani gerçekten çok yücedir. İmam Zeynel Abidin selamullahi aleyh önüne her yemek koyduklarında başlarmış ağlamaya, suyu bile. İşte cariyesi demiş, Yebne Resulullah, yani unutmadın mı? Geçmedi mi Kerbela'nın acısı? Aa dedi. Demiş. 40 sene Yakup Yusuf için ağladı ama yaşadığını da bile biliyordu. Ama 40 sene onun için ağladı. Ama benim babam, kardeşlerim, babamın arkadaşları selamullahi aleyhim ecmaîn, gözümün önünde katledildiler, kesildiler. Kerbela'nın şeyini anlatıyor. İmam Zeynel Abidin selamullah aleyh Bir başka bir güzel olaylarından Hişam bin Abdülmelik şeye gidiyor. Şam'dan gidip haca gidiyor. İşte orada Mekke'de Hacer-el Esved'e ulaşmak istiyor, ulaşamıyor. Kimse de onu takmıyor. Herkes tavafında şeyinde. O yüzden ona bir yer hazırlıyorlar. Böyle biraz hafifleşsin ve kendisi gitsin Hacer-el Esved'i işte öpsün. O arada bir bakıyorlar böyle, yani nasıl böyle insanlar, böyle güzel bir koku, böyle eser bir hava. Yani bunu kendisi Hişam bin Abdülmelik kendisi diyor. O zamanlar valinin o şeyi ne valinin oğlu, hani Emevilerin kralının, yani ben emir-i müminin demek istemiyorum onlar dediği gibi, işte oğlu. Adamları da yanında tabii ki Şam'dan tüccarı, zengini falan hep böyle şahşahalı hava atıyor. O kendisi diyor oradan baktık böyle güzel bir hava, güzel bir koku geliyor. Döndüm diyor, baktım. İmam Zeynel Abidin'in olduğunu biliyor ama diyor döndüm şöyle bir baktım, geldi geçti, insanlar hepsi yol açtılar. Geçti gitti direkt Hacer-ül Esved'e ki kendisi oraya şey etmedi. Hani hiç kimse bile itibar göstermedi kendisine ama İmam Zeynel Abidin böyle çok rahatça, tam tersi böyle herkes yolu açtı geçsin İmam Zeynel Abidin selamullah aleyh. O kadar sevinirdi İmam Zeynel Abidin selamullah aleyh. Ve orada Şamlıların birisi, bu arada bir şiir var, bunu da size şimdi okuyacağım. O arada arkadaşlarından birisi soruyor ona. Diyor ki kim bu ya? Böyle herkes şey etti bunun için. Diyor tanımıyorum. Hişam bin Abdülmelik diyor ki tanımıyorum. Orada işte Ferezdak, tabii ki Ferezdak'ın belki Allah onun için yani iyilik yazmışsa bir tek bu şiiri Ferezdak. Yoksa Ehl-i Beyt'in şairi değil ama orada bir türlü dayanamadı. Kendisi de Emevilerin şairi Ferezdak çok güzel bir şiir söyledi İmam Zeynel Abidin'in hakkında. Okuyorum size, Arapçadan Türkçe'ye çevireceğim. Diyor هَذَا الَّذ۪ي تَعْرِفُ الْبَطْحَاءُ وَطْأَتُهُ. Bunu diyor yeryüzü bile bunun ayak basışını, yürüyüşünü bilir. Yeryüzünde herkes bunu tanır. وَالْبَيْتُ يَعْرِفُهُ Vel haramu. Yani beyt dediği Mekke'yi kastediyor. Mekke de onu bilir. Vel hillu vel haramu. Yani Mekke ve içinde olan bütün mukaddes veya değerli şeyler Müslümanlar için bunu yani herkes biliyor. Tanıyor. Hani sen dedin ya ben tanımıyorum. Diyor hâze ibnu hayrul ibadi kulluhum. Yani diyor ki insanların en hayırlısının oğludur bu. Yani burada Peygamberimizi sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem hâzâ hayru ibadullahi kulluhum şey diyor, söylüyor. Hâzâ tekiyyun nekiyyun tahirul alemu. Bu Allah'tan korkandır. Bu temizdir, tahirdir, ilim sahibidir. Hâzâ ibnu Fatıma in kunte cahiluhu. Bu Fatıma, Fatıma Zehra selamullahi aleyhi. Diyor eğer cahil isen, eğer bilmiyorsan bu Fatıma Zehra'nın oğludur. Biceddihi enbiyaullahi kad hutimu. Diyor ki dedesiyle bütün peygamberler sonuçlandı. Yani Hatemül Enbiya Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem. Ve leyse kavluke men hâzâ bizâiruhu. Yani bu kimdir ki ben tanımıyorum. Onu senin söylemen ona hiç zarar vermez. El Arabu ta'rufu men enkerte vel acemu. Arap, tüm Arap ve Acem. Yani Arap ve Acem dediği burada yani Araplar ve gayri Araplar. Yani Bizans şeyler bunu diyor. Herkes yeryüzünde herkes bunu tanıyor. Burada çok güzel bir yer var. Onu da söylemek. Bak burada buldum. Ma kâle la kattun illa fi teşehhudihi. Hiç kesinlikle diyor hiç la yani hayır demedi. İlla fi teşehhudihi. Yani şehadet verirken ne diyoruz? La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Bakın la var içinde. Muhammedun Resulullah yani sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem ve tabii ki biz Aliyyun Veliyullah. Yani teşehhütte bir tek la hayır söylüyor. İlahtan başka bir ilah yoktur. Orada bunu kastediyor. وَلَوْ لَوْلَا التَّشَهُّدُ كَانَتْ لَاهُ نَعَمُ. Yani insanlar ona, bunu daha demin anlattığım gibi yani öz düşmanı gelip diyor şey et bana, yardım et bana. Hayır demiyor, evet diyor.
İmam Zeynel Abidin selamullah aleyh ahlakıyla, affedersiniz, ahlakıyla bütün insanların kalbini açtı. İmamet oradan devam etti İmam Zeynel Abidin'le. İmam Zeynel Abidin bir tek bu kadar değil. Ya İmam Zeynel Abidin ben gerçekten çok kısadan anlatıyorum. Gerçekten her şeyi hızlı hızlı geçiyorum. İmam Zeynel Abidin adamın birisi çıkıyor karşısına. Diyor sen Zeynel Abidin misin? Evet diyor. Ali bin Hüseyin misin? Evet diyor. Başlıyor küfür etmeye. Acayip küfür ediyor. Acayip küfür ediyor ona. Bitiyor, duruyor. Kardeş bitti mi? He? Senin bilmediğin benim hakkımda daha neler var neler. Bu saydıklarım bile az diyor. Adam böyle bakıyor. Kardeş diyor senin bir ihtiyacın varsa söyle gidereyim senin için. Bağırmana gerek yok. Ya diyor eline ayağını düşüyor. Diyor ey peygamberin torunu affet bana. Bin bin altın dinar verdiler ki bir tek seni hani böyle şey edeyim, sinirlendireyim, sana küfür edeyim. Kardeşim diyor İmam Zeynel Abidin selamullah aleyh. Kardeşim diyor gelip bana söyleseydin yani niçin gidip ona buna muhtaç oluyor? O kadar paraya ihtiyacın varsa gelip bana söylesen biz verirdik sana. Lanet olsun başka bir şeyde lanet olsun Muaviye'nin, affedersiniz Yezid'in polis müdürü o zaman da hakkında yolsuzluk buluyorlar ve bir miktar para eksiktir. Yezid lanet olsun onu şey etmiş, böyle yalı çıplak güneşte çarşının şeyinde asmış. Ve o Ehl-i Beyt'e çok küfür ederdi. Yani acayip bir şekilde Ehl-i Beyt'e küfür ediyor. Sövüyor. Kötü haklarında kötü konuşuyor. İşte gün geldi artık Yezid lanet olsun attı onu. Attı derken yani cezalandırıyor böyle. Yalı çıplak şeklinde çarşının hemen girişinde güneşte asmış onu. Tabii ki yanında birkaç polis de var. Birisi geliyor İmam Zeynel Abidin'e selamullahi aleyh diyor ki ey imam bu adam vardı ya bak Allah nasıl diyor şey etti hakkınızı aldı. Neden diyor? Diyor işte durumu böyle böyle ya diyor. Ne diyorsun kardeşim? Gidiyor yanına orada o arada tabii ki polisler de biraz çekiniyor. İmam Zeynel Abidin'i biliyorlar dedim ya gerçekten insanların kalbini fethetmiş idi.
Gidiyor yanına, kulağına diyor. Kardeş diyor, zimmetinde ne kadar para varsa diyorsalar, yani ödemesi gerekiyorsa rakamı söyle bana. Biz öderiz ama seni bu halden kurtaralım diyor. O adam ki küfrediyordu kendisine, babasına, anasına, dedesine, dedesine. <coughs> İşte orada o adam ağlayarak diyor, Allah biliyor. Risale-i İslamiye'nin sırrını kimde bıraktığını Allah Subhanahu Teala çok iyi biliyor diyor. Ve başka bir şeylerden adamın birisi yine aynı karşısına çıkıyor. İmam Zeynel Abidin selamullahi aleyh, işte diyor sen yalancısın, sen şusun, sen busun, sen busun. Bayağı sayıyor. İmam Zeynel Abidin selam olsun. Kardeş bittin mi diyor. Bitti. Kardeş diyor, eğer bu sen saydıkların bende varsa Allah beni affetsin. Eğer dediklerin doğru değilse dediklerin, Allah seni affetsin. Yani bu kadar bana sövdün saydın. Yani diyor ki eğer bunları sen dediklerin ben yapmışsam Allah beni affetsin. Ama eğer ben yapmamışsam, sen yalan söylüyorsan Allah seni affetsin. Yani bu kadar insanları gerçekten mahcup ederdi. İmam Zeynel Abidin selamullahi aleyh vefat ettiğinde Medine'de saydılar. 100 aile ve bazı rivayetlerde gerçekten 110 ve üstü birkaç seneydi geçimlerinin nereden olduğunu kendileri de bile bilmiyordular. İmam Zeynel Abidin vefatından sonra anladılar İmam Zeynel Abidin'iymiş. Onları gece gelip kapılarını vurup kapının önüne işte un, hurma, yağ her ne varsa bırakıp gidermiş çuvalla. Çünkü selam olsun yıkarken sırtında ipe bağlayıp taşıdığı o iki tane ipin sırtında iz bıraktığını yani anlıyorlar. Gece vakti uyumazdı. İnsanların hepsi uyuduğunda kendisi çıkıp erzak dağıtırdı fakirlere, şeylerin kapının önüne bırakıp vurup giderdi o birisine, kimse görmesin diye, kimse tanımasın, utanmasın diye. İmam Zeynel Abidin selamullahi aleyh bir gün oruçtur, canı üzüm çekiyor.
Akşamüstü oluyor. Üzümü yıkayıp imama getiriyorlar. Tam iftar vakti kapıyı birisi çalıyor. Bir tek üzüm var iftarında tabii ki. Kapı çalıyor. Hizmetçi kapıyı açıyor. Kimdir diyor. Fakirdir diyor. Açmış. Hemen tabağa kaldırıyor. Şey diyor. Diyor. Yabne Resulillah, ey peygamberin evladı, ne yaptın? Size bir şey kalmadı. Kalmasın diyor. Bırak o yesin. <laughs> Kurban olduğum İmam Zeynel Abidin böyle güzel mankabeleri vardı. Ve daha da güzel bir şey rahmetli Doktor Vaili'den dinlemişim bunu. İmam Zeynel Abidin hiç şeyine vurmadı. Yani bineceği deveye hiç vurmamış idi. Yani ağaçla böyle şey. Çok kötü davranmamış. İnsanlara davranıyor. Hayvana nasıl davransın? İmam Zeynel Abidin selamullah aleyh vefat ettiğinde devesi gitti mezarına. Mezarının yanından ayrılmadı. Ve ertesi gün orada can vermiş hayvan. Ertesi gün orada. Yani o kadar seviyor yani hayvan bile. İmam Zeynel Abidin selamullahi aleyh özelliklerinden yine Zeynül Abidin dediğimiz yani ibadetinde o kadar çok Allah Subhanahu Teala'ya o kadar dürüstçe ibadet, korku şey edermiş. Abdestini alırken titrermiş. Diyorlar ya Yabne Resulullah niçin titriyorsun? Ya diyor siz biliyor musunuz ben abdesti aldım ama kimin karşısına çıkacağım? <laughs> Bunu kime anlatayım ya? Diyor kimin karşısına çıkacağımı biliyor musunuz? İmam Zeynel Abidin selamullahi aleyh namaza durdu mu? Kuş konarmış üstüne. Kuş. Ya o kadar huşu var. Yani kuş hareket eden şeye, ağaca bile konmaz. Ama İmam Zeynel Abidin namaza durdu mu o kadar sükunetle durup, o kadar huşuyla durup kuş bile şey ederdi. İmam Zeynel Abidin, Hayrus Sacidin, İmam Seccad bazı secdelerinde insanlar sanarmış vefat ettiğini, yani sanarmış imamımızı. Ama ondan sonra bir zaman sonra bakıyorlar kalkıyor yani secdeden. İmam Zeynel Abidin budur. İmam Zeynel Abidin selam olsun haca veya bir yere sefer etseydi tanımadığı insanlarla sefer ederdi. Ve ona sormuşlar ya niçin öyle yapıyorsun? Yebne Resulullah, ne zamandan beri seninle sefer edemiyoruz? Sebep ne? Bir sefer diyor beni tanıyanlarla şey ettim, yolculuk yaptım. Onlar bana Hak etmediğim, peygamberin selam olsun, yani Ehli Beyt'ten olduğum için peygamberin selam olsun şerefine hak etmediğim hizmeti ve değeri bana yaptılar, gösterdiler. O kadar yani kurban olduğum İmam Zeynel Abidin, İmam Seccad, Ali Seccad o kadar düşünceli, o kadar böyle şey insanıydı. Neyi anlatayım? Hani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem diyor ya, çocuklarınızı işte şunu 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 öyle ve ehli beytimin muhabbetini, kalplerinde sevgisini öğretin çocuklarınıza. Ey müminler! Tabii ki burada bitmiyor ama videomu ben buraya kadar bitiriyorum. İmam Zeynel Abidin'i diğer imamlarımız, 12 imamlarımız gibi kesinlikle böyle oturup bir videoda veya bir günde anlatacak bir mübarek insanlar değiller. Selamullahi aleyhim ecmain. Ama bu kadarla yetiniyorum bugün. Başka zaman tekrar İmam Zeynel Abidin hakkında olan olaylar veya hadiseleri başka bir zaman şey edersek tekrar buluşmak üzere diyorum. Selamun aleyküm.